Benim bu karaktere ne olmuş ya? Neyse. Evet, bugün isteğinize göre o egzozunu var ya. Orası. Evet, bugün The Fo... Basın gaza basın ama orası. İki saattir şu abi sürücüler yüzünden giriş yapamadım. Neyse, bugün Foundation oynuyoruz. Evet. Bir de Kuzey ilerlerde değil de çok da ilerlemeyip öldü. Umarım ben de Kuzey'i geçerim. Kuzey ağlama hadi oyna. Tabletim de biraz kasıyor ama umarım oyunu bitirebilirim. Neyse hadi başlayalım ya, çok da uzatmayalım. Evet, oyun başladı. Ben bu arada bu oyunu oynadım. Dürüstçe söyleyeyim yani. Evet, oyun başladı şu an ve birkaç bir şey verdi ama benim param yok ya. Ben geçeceğim. Crowbar da alabilirim de yok ya. Ben geçiyorum direkt. Evet, oyun başladı şu an. Aa, kapının içinden geçtim lan. Oğlum siz bu oyunu yapamamışsınız. Guiding Light var ya, adamın dibi ya. Her şeyi de gösteriyor. O olmasa var ya biz patatesiz şu an.
Boom, bam, bop, bop, boy.
Power outage. Power outage gelince etrafta ışık kaynakları oluşur. Ve ışık kaynaklarında durmanız gerekir. Eğer durmazsanız sizi s- Tamam, sakin olun, hemen sinirlenmeyin. İşte bunu yapıyor.
O da biraz kolaydı ya. Bu oyunun bu kadar kolay olacağını düşünmedim ya. O kadar kolay. Bir de oyun çok bug'lı ya. Aha, çakmak buldum. Yakayım kardeşçiğim ya. Abonem düştü zaten.
Aha, bir şey çıktı. Crow var mı? Birini zorbalamak lazım. Oğlum saatlerdir benim nereme izliyorsun sen lan? Hayırdır oğlum? Lan bir dakika, sınırsız ışık kaynağı var. Oo beleş. Aha, Seek Chase'e gel. Bu arada küfür olarak söylemedim. S E E K. Tamamdır. Şimdi başlıyor. Bu arada konuşamayabilirim çünkü odaklanamıyorum konuşunca. Hadi bakalım başlayalım. Bir de kayıt kasmaz umarım. Allah! Az daha ölüyordum lan. Tamamdır. Şimdi kapı kapandı. Yani boktan bir tahtaya ineceğiz diye biliyorum. Bakayım. Evet. Burada çok kasabilir video. Bir de burada bazen Guiding Light çok yavaş gittiği için hiçbir şey anlayamıyorum. Burayı çok kötü yapmışlar. Geliştiriciler eğer bu videoyu izliyorsa, ki izlemiyordur çünkü yani Türkçe şeyler çok da fazla izlenmiyor. Bunu düzeltin kardeşçim ya. Bakın Guiding Light az önce arkamdan geldi. O derece kötü yapmışlar yani. Düzeltsinler bence. Hayır, oyunum kasıyor. Hayır. Hayır. Umarım ölmem. Ölmek istemiyorum. Hayır. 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 İstemiyorum. Ölmek istemiyorum kardeşim. Derken Guiding Light çok hızlı gidiyor. Yerimde kal, umarım ölmem. Tamam ya, yetiştim herhalde. Oh, kasma kasma lütfen kasma kasma ya. Yalvarırım kasma. Hadi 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 hadi, yes yes. Gel la buraya. O ne lan? Kuzey en son buna ne yapıyordu?
İyiyim ben.
En sıkıntılı odaya geldim ya. Hayır. Bir de burada benim tabletim kasıyor. Oh ne güzel. İkiye katladı şimdi bu en kötülüğü. Tabletim kasarsa eğer burayı böleceğim. Bakalım kasacak mı? Aha. Evet kastı, hadi. Keselim bunu. Lan kamera arkaya döndü. Ne? Ya sizin yapacağınız oyunu s**. Evet. He tamam, oyunum hiç kasmıyor şu an. Kasmaması gerek zaten. Merhaba Askim.
Oo, Guiding Light. Heh tamam, kameram döndü. Çok pis geliyor, çok pis geliyor.
Allah Allah.
En sıkıntılı oda dediğim yer işte burası kardeşim ya. Deliklerden geçmeyelim diye kapatmışlar bir de. Ben buraları keseceğim ya. Arkadaşlar ne oluyor? Oyuna bir şey oldu. Lan? Hayır. Kurtarın beni. Yine ya. Son oynayışım. Eğer ölürsem gidiyor. Video falan bitti ölürsem. Evet öleceğim belli. Aa, ölmedim. Lan ne oluyor, ne oluyor ya? Oyunu bug'lı yapma. Yüzümü göstereyim ben sana. Arkadaşlar Foundation'ı bilen bir arkadaş lütfen benimle oynasın. Ekibi alım olacak ya zaten Discord'da. Belki o...
Selamun aleyküm.
Dur lan, belki geçerim bilmiyorum. Ama geçeceğim çok da bir şey değil yani. Bence. Zaten bug'lı bug'lı oyun yapmışlar. Allah. Askin merhaba.
Gel.
Ya adam bir ışığı öldürüyor anasını. Bakın şimdi. Adam ışık öldürüyor.
I like it cut, G.
Ya bak nasıl bağırıyor, nasıl nasıl. Sanki ben onun anasına sor. Ee, ben nereye atacağım şimdi? Vallahi buldum. As. Hayır ya, beni nasıl gördün sen? Hadi beni bir sal. Tamam buldum. Şimdi çerez yerlerde de birazdan onun olduğu yerlere doğru gideceğim. Hangi taraftan geliyor? Nereden? Bu. Beni nasıl gördün oradan ya? Ben bu oyunun bug'ını iki yıl boyunca bir de bekletmişler. Aa! Ne? Disconnect mi yedim? Yok, ben bu oyunu oynamayacağım ya. Evet, bu or oyununun sonuna geldik. Ben bu oyunun ta Neyse, The Foundation'ı bilen arkadaşlar varsa veya bitiren bir arkadaşlar varsa fark etmez. Watcher'ın olduğu tarafı geçen arkadaşlar lütfen Discord sunucumuza gelsin. Belki sizle de videoyu çekerek bitirebilirim, bilmiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz ve bay bay.
So watch me as I go, watch me as I grow, yeah, I'm the fucking show.